Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün size bir kitap anlatacağım. Bir kitap daha anlatacağım yani. Bu kitabın adı Deniz Kabuğu. Yani postayla gelen deniz kabuğu. Yanlış söyledim. Evet, başlıyorum. Bu kitapta Sude diye bir kız vardır. Bu kızın annesi avukat, babası da pandomimcidir. Yani pandomim sanatıyla uğraşmaktadır. Okulda Sude'ye babasının ne iş yaptığını sorunca Sude bir türlü o cevabı veremez. Daha sonra bir gün Sude okulda arkadaşı Fikret'le konuşurken ona canının sıkıldığını söyler. Fikret de ona bir tablet almasını söyler ve Sude de Fikret'in dediğini yapar ve tablet alır. Sude o tableti günlerce oynamaya başlar. Aylarca ve haftalarca oynamaya başlar. Pardon, yanlış oldu. Günlerce, haftalarca, hatta aylarca oynamaya başlar. Hatta o tabletle görüntüleri kaydeder, videoları kaydeder. Hatta öğretmeni bile kaydetmesini ister, Sude de sevinir. Bir gün annesiyle televizyon izlerlerken Sude'ye sorar annesi. Neden o televizyonu kaydediyorsun tabletinle diye sorar. Sude anlamamış gibi yapar ve bir daha sorar mısın der. Annesi bir daha sorar ama Sude aldırmaz. Bir gün Sude'nin annesi Adalet Sarayı'na gider. Adalet Salonu'na gider. Bir iş için. Oradan geldikten sonra herkesin elinde tablet olduğunu görür. Ve Sude'nin gözlüğü olur. Ha. Sude gogoluk oyununa başlar. Annesi de girer. Hatta o sorularda annesi cevaba ulaşmaya çalışır. Bir türlü ulaşamaz. Sonra annesi o işi hallettikten sonra yolda yürür, yürürken herkesin elinde o Sude'nin pem, Sude'nin pandomim gözlüğünün aynılarından görür. Ve bu durumdan hiç memnun olmaz.
Sonra annesi, Sude'nin annesi Sevda, arkadaşı Fikret'le karşılaşır. Sude'nin arkadaşı Fikret'le. Sonra konuşurlar. Fikret bunu durduracağını söyler. Bir gün Sude'nin gözlüğü bozulur ve Gogoluk oyununda oynama, oynayamaz. Ekrana şöyle bir yazı gelir. Sana bir mektupla bir deniz kabuğu göndereceğim diye. Sonra kapı çalar, posta gelir. Postadan gelen e, şeyler de deniz kabuğuyla bir mektup ve deniz kabuğu. Mektubu okumaya başlar. Mektupta sahilden bu deniz kabuğunun aynısından binlerce tane toplaman gerekir diye bir yazı belirir, yazar mektupta. Sude ve ailesi sahile gidip binlerce de tane deniz kabuğu toplarlar. Sonra bir hafta geçer aradan. Sude tekrar oynamaya başlar. Bir hafta sonra bozulur. Bu sefer ekrana şöyle bir yazı gelir. Binlerce tane, pardon, ormana gidip yedi yüz ta-, yedi yüz çeşit bitki toplamanı, bitki toplaman gerekir diye bir yazı gelir. Sude ve ailesi gene giderler ama bu sefer ormana giderler ve toplarlar. Hatta bunu toplamak için günlerce, hatta haftalar boyu sürer. Ve sonunda yedi yüz çeşit bitkileri toplarlar. Sude artık Gogoluk oyununu bırakır ve dışarı çıkar. Bir, bir gün akşam annesi kızını izler ve babasına dönerek "Bak, kızın artık dışarı çıkıyor, oyunlar oynuyor artık" der. Evet, videomuz bitmiştir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.